Evet dostlar, hazır mıyız? Başlayalım. Herkese merhaba. 19 Ağustos Salı bugün. Jackson Hole öncesi son virajdayız. Dolar zayıf, petrol geri çekiliyor. Kriptoda ise nefeslenme var. Türkiye tarafında kur sakin. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan gelen yeni strateji mesajları masada. Hepsini tartışacağız. Kanala abone olup bildirimleri açtıysanız ve beğeni butonuna bastıysanız başlıyoruz dostlar. Şimdi madde madde ve gündem gündem gidelim istiyorum. Bundan sonra böyle bir düzende ilerleyelim. Ardından da teknik analizi yapalım, bitirelim. Daha akıcı ve daha kısa güzel yayınlarımız olsun istiyorum. Canlı yayınlarda zaten olabildiği kadar uzun yayınlar yapıyoruz. O yüzden küresel makro ve hisse gündemiyle başlıyorum. Asya ve Avrupa birazcık karışık. Nikkei rekor denedikten sonra hafif eksi gördü. İşte Euro Stoxx ve işte DAX sınırlı artıya geçti bugün. Piyasalar Cuma günkü Powell konuşmasına odaklanmış durumda tamamen. Eylül'de faiz indirimi olasılığı %80 hala o fiyatlanıyor ama jeopolitik cephede Ukrayna-Rusya için arabuluculuk temasları risk iştahını temkinli iyimser yapıyor. Bakalım Powell Jackson Hole'da ne söyleyecek? Bir sonraki gündemimiz döviz Türkiye. Yine bir sonraki başlığımız ya da döviz Türkiye diyelim. Dolar endeksi hafif zayıf. Yine Euro sterlin çok da kımıldamıyor, öyle söyleyebilirim. Yani küçük küçük kımıldıyorlar. Dolar TL gün içinde 40.80 40.90 bandında sakin duruyor. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Temmuz'da 300 baz puan indirime dönmüştü. Orta vadede yani dezenflasyon hedefleri de vurgulandı aslında. Bu yılın kalanında ölçülü indirim patikasına işaret ediyor gibi duruyor Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın son raporları. Emtialar ve petrol tarafında ve altın tarafında neler duruyor? Petrol Ukrayna görüşmelerinden dolayı bir ilerleme umudu bulundurmuyor artık. Brent baskı altında. Altın dolar zayıflığıyla hafif yukarı doğru harekete geçmiş olsa da gözler yine Jackson Hole'da. Powell'ın söyleyeceği her şey altın fiyatına da kesinlikle etki edecektir. Bitcoin'de ise bir özet vereyim ama biz gene bunu teknik analizde zaten konuşacağız. Ben sadece Bitcoin'le ilgili ufak bir özet de vereyim. Rekor tazeledikten sonra bir kar realizasyonu oldu. Teknik olarak 120 bin ile 125 bin bandı ana direnç bölgesi olarak karşımızda duruyor. Şu an itibariyle 112 bin ile 115 bin dolar arası da destek. Kısa vadede Powell'ın tonu belirleyici olacak. Eğer güvercin bir konuşma gelirse Powell tarafından Jackson Hole'da risk varlıkları için oldukça pozitif olacaktır diyelim. Ethereum ETF akışları ve görünümüyle ilgili de kısa bir not almışım. Onu da sizlere isterseniz okuyayım. Spot Ethereum ETF'leri geçen hafta rekor Tek günlük giriş gördü. Öyle söyleyeyim. Toplam varlıklar ve pay artıyor diye bir not almışım. Bazı günlerde çıkışlar olsa da bu ETF'ler Ethereum arzının %5'ini tutuyor. Bu çok önemli bir şey. Yani %5'ini tutuyor olması kurumsal talebin ne kadar yoğun olduğunu zaten bize gösteriyor. Fiyat 4000 dolar çerçevesinde konsolide oluyor diyebiliriz şimdilik. Şimdi geçelim teknik analiz kısmına. Hızlı bir şekilde piyasayı sizlere özetlediğimi düşünüyorum. Bundan sonra böyle hızlı, net piyasayı özetleyebildiğim kadar özetleyeceğim. Hala da abone olmadan bizi izleyen dostlarımız var. 100.000 aboneye gidiyoruz dostlar. 100.000 aboneye sizlerin desteğiyle lütfen beğeni butonuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın tüm bildirimleri açmanız lazım bu videoların size ulaşabilmesi için. Altta hemen açıklamaların altına sola doğru kaydırın ekranı, açıklamaların altına geldiniz. Orada tüm bildirimleri açın seçeneğini mutlaka tıklayın. Tabii bir de hype isteriz ya. Her şeyi istemişken bir de hype isteyelim ve teknik analiz kısmına geçelim. An itibariyle 116.000 doları kaybettik. Dün gece Discord'da inanılmaz şeyler yaptık. Özellikle XCN tarafında birazdan onun da teknik analizini göstereceğim. Hala da katıl üyesi değilsen neleri kaybettiğini gör isterim. Çünkü açıkçası net söyleyeceğim. Bunu kesinlikle net söyleyeceğim. Şu an piyasada bendeki katıl üyeliği kimse de yok abi. Bedava bir katıl üyeliği. Büyük ihtimal bedava diye zaten talep görmüyordur ama bu sizin takdirinize bıraktığım bir şey. Fiyatları yükseltmeyeceğim. Yükselttiğimde daha çok talebin olacağına da eminim ama yükseltmeyeceğim. Bu şekilde devam edeceğiz. 5 yıldır devam ettiğimiz gibi. Dün akşamki Discord mesajlarında olmadı, gösteririz ne yapmışız ne etmişiz diye ama önce Bitcoin teknik analizini bitirelim. 116.000 doları kaybettiğimiz sürece benim için hedef her zaman 111.936 dolardır. 111.936'yı denemeden tepki de gelebilir. Bu benim için önemli değil. Benim için önemli olan 116.000'in altındayken ana destek attım. Takip ettiğim destek attım 111.936'dır. Buraya doğru çekilmelerde ben pozisyonlanmamı sağlıyorum. 24 saat canlı yayınlarda da zaten buna göre pozisyonlanıyoruz. Hatta dün gece katıl üyelerine çok güzel bir yayın çektim. Çok güzel bir video çektim. Neden ayı sezonunda daha çok para kazandığımızı, neden boğa sezonunun çok büyük bir bölümünde ya stop olarak ya da lig olarak para kaybettiğimizi net bir şekilde katıl üyelerine anlattığımı düşünüyorum. Sabah 5'te. Artık uyandıktan sonra izleyen arkadaşlarım birçok şeyin farkına varmıştır veyahut da varmalarını sağlamışımdır diye umut ediyorum. Bizim 24 saat canlı yayınlarımız aktif çalışmaya devam ediyor. Short sinyalleri geldikçe shortlamaya da devam ediyoruz. Ufak bir long sinyali de vermiş 114.736'dan ama hala daha trend aşağı yönlü. Günlük kapanışı zaten katıl üyelerine, ÇÜM ailesine dün gece yaptık özel. Her gün videoları katıl üyelerine özel paylaşıyorum. Burada geri çekilme günlükte hala daha devam ediyor. Hala da benim için hedef 111.936 dolardır. Ethereum tarafına gelelim hemen.
Ethereum tarafında ise kurumsal bir şekilde tekrar alım yapmaya çalışıyor. Tam bu bölgede. Ethereum'da da çıkışlar var bu arada, onu söyleyeyim. 4332 ile 4267 bandında çıkışlar olmasına rağmen girişler de var. Aynı zamanda Ethereum ETF'lerinde alımlarda söz konusu ama yeterli sayıda değil. Şu an itibariyle daha çok burada staking edilen Ethereum'ların stake'ten çıkarılmasına dair emir işlemleri oluşmaya başladı ve bu emir işlemleri genelde Ethereum'un satılabilmesi için veriliyordur. Yoksa neden stake'i bırakasın? Bakalım, göreceğiz ama şu an itibariyle 4267 bölgesi de aynı zamanda alıcılı bir bölge olarak karşımıza çıkıyor. 4117 dolar hala da Ethereum'da destek bölgemiz diyebiliriz. Hemen hızlıca Solana'ya bakalım. Solana'da neler olmuş onu da bir değerlendirelim. Solana yükselen trendi kaybetti biliyorsunuz. Size bir tane minör destek attım. Yükselen trendi kaybettiği an dedim ki 180, 180'i kaybederse artık 160'ı hedefleyebilirsiniz. 180'i kaybetmezse dikkatli olun. Tekrar bir 189 denemesi gelebilir diye. Ve şu an Solana 180 ve 189 arasındaki bantta konsolide olmaya çalışıyor. Günlükte Solana tarafında da düşüş sinyali devam ediyor dostlar. Yani bir düzelme yok. Bilginiz olsun. Hemen hızlıca AVAX'a geçiyorum. AVAX tarafında AVAX bir tık daha güçlü kalmaya çalışıyor. Yükselen trend testi geldi. Umarım bu testi kaybetmez. Umarım AVAX buradan düşmez. Artık yıldık. AVAX da sonunda direnemedi Bitcoin karşısında diyelim. Birçok projeye göre AVAX oldukça güçlü duruyordu ve Bitcoin biraz toparlandığında AVAX çok daha iyi toparlanmaya çalışıyordu ve hemen kendini 25 doların üzerine atıyordu. Ama son günde, yani son <laughs> 2 gündür AVAX'da Bitcoin'in bu volatil haline, bu roller coaster haline dayanamadı ve AVAX yatırımcısı da ufaktan sanki elini AVAX'tan çekmeye başladı gibi duruyor. Ne ara elinizi soktuğunuzda çekiyorsunuz diye soracaksanız aynı soruyu ben de soruyorum ama cevap alabileceğimiz kimse maalesef yok. Burada dikkatli olmak lazım. Eğer bu yükselen trend kaybedilirse 20-27 testi gelebilir. Son olarak XRP'ye de bakalım. XRP'de durum neymiş? Yorumları çok beğeniyorum. Yorumlarınızı takip ediyorum ve bütün yorumlara da cevap atıyorum bu arada. Yani paylaştığınız tüm yorumları cevaplıyorum dostlar. Ve sohbet de ediyoruz yorumlarda bir nevi. O yüzden yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınızı seviyorum, beğeniyorum ve cevaplıyorum. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim XRP tarafında. XRP yine 3.0252 üzerinde tutunmaya çalışıyor. Bu bölgenin kaybı yeşil alanın testidir. Bunu söylüyorum, sürekli söylüyorum. Bir de şöyle sorular soruyorsunuz. Bu soruları artık sormayın abi. Yok şurayı kaybederse buraya düşer, buraya çıkarsa buraya giderden. Finans öyle bir şeydir zaten. Finansta belli hatlar vardır. Bu hatlar insanların alım yaptığı, işte satım yaptığı bölgelerdir. Şimdi bu hattı kaybettiğinde zincir üzeri verileri açarsın. Dersin ki ya cüzdanlar ne durumda? Satıyorlar mı? Satmıyorlar mı? Küçük cüzdanlar, aktif cüzdanlar, yeni cüzdanlar geliyor mu diye bir bakarsın. Eğer sen XRP 3.0250'deyken yeni cüzdan görmüyorsan, eski cüzdanların kripto borsalara, soğuk cüzdanların tekrar harekete geçtiğini görüyorsan, borsalara XRP aktarıldığını görüyorsan öyle bir şey yok. Şu an sadece örnek veriyorum. XRP yatırımcısı panik yapmasın.
görüyorsan bu desteğin kaybı geliyor demektir. Bu destek kaybedildikten sonra bunların daha önce alım yaptığı destek hattını bulursun ve dersin ki arkadaşlar burası kaybedilirse burası destektir. Bitti. Zaten bunun yorumu böyle yapılır. Yani ben bu yorumcuları anlamıyorum. İşte yok orası kaybedilirse burası. Ya bu kafadan çıkın yoksa kaybedersiniz. Finans böyle bir şey zaten. Sen bir hat kaybedilmeden diğer hattın nasıl test edileceğini nereden biliyorsun? Bilemezsin. Bunları sana sağlayan şey zincir üzeri verilerdir. Siz zincir üzeri verilerde gerçekten teknik analiz yapmayı öğrenmediğiniz sürece hiçbir şey değişmeyecek hayatınızda. Bizi izlemeye devam edeceksiniz. Biz de size görebildiğiniz kadarını anlatacağız. Bu kadar basit. Şimdi aynı şey yükseliş için de geçerli. 3.0252 destekse destek hattına girersin. Yeni cüzdanlar geliyor mu diye bakarsın. Var olan cüzdanlar satıyor mu diye bakarsın. Ripple şirketinin CEO'su mimlendi. CEO satacak mı? Onun cüzdanına bir bakarsın. Zincir üzeri verilere bakarsın. XRP'nin hacmine bakarsın. Hacmin ne durumda olduğuna bakarsın. Bir de ısı haritasına bakarsın. Dersin ki ne şekilde dönüyoruz? Yani XRP'ye fonlama oranları ne durumda? Long yönlü mü, short yönlü mü? Buna göre bir ortalama çıkartırsın. Ama 3.0252 bellidir. Orası senin için destektir. Kuvvetli bir destektir. Çünkü Fibonacci hattı sana bunu söylüyordur. Burada bakarsın dersin ki eyvah eyvah güzel para girişi var. Demek ki biz artık yukarı doğru gideceğiz. Dersin ki abi 3.0250 üzerinde kaldığı sürece çekerim 3.02'ye veyahut da çekerim 3'e stopumu. Veririm pozisyona longu veyahut da spotta işlemi. Hedefim 3.29 der, paranı kazanırsın. Bu iş böyle yapılır. Bu iş başka türlü yapılmaz. Anladın mı? Bu iş hislerle yapılmaz. Bu iş verilerle yapılır. Şimdi verilerle yapıyorsan demek ki bu destek kaybedilirse şu testi, bu direnç kaybedilirse bu testin arkasındaki olay buymuş. Bilmeyenler için en sığ şekilde anlattım. Şimdi burada da durum bu. 3.0252 üzerinde XRP'nin zincir üzeri verilerinde bir para girişi görmüyorum. Bir destek görmüyorum. Bir hamle görmüyorum. Anladın mı? Yeni cüzdan görmüyorum. Doğal olarak burada bir satış var. Isı haritasında da diplerde ciddi derecede likidasyon temizliği yapılacak büyük pozisyonlar var. O zaman 2.64 testi ve hatta 2.64'ün üzerinde en çok alım yapılan bölge 2.80-2.64 arası. Buraya doğru bir geri çekimi beklemekte haklıyım. Bu kadar basit. Analiz bu. Şimdi ufak bir şeye bakacağım da. Şimdi gelelim Discord sayfamızın ayrıcalıklarına. Ne oluyor, ne bitiyor Discord'da bilmeyenler için. Şöyle ekranı bir kere daha veriyorum. ÇÜM ailesi burada. Ben geceleri özellikle bakın saat 4.30'da altcoin dersi başlıyor. Çin para basacak, yeni sepete sahip çıkın diye katıl üyelerime bir video paylaştım. Her gece bunu düzenli olarak yapıyorum. Aynı zamanda 3 kapanışıyla birlikte altcoin'lere bakıyorum ne durumdayız diye. 2.57'de başlamışım bakmaya. Belli coin'lere bakıyorum, fırsatlara bakıyorum ve bu fırsatları değerlendirip değerlendiremeyeceğimizi destekleriyle, dirençleriyle ve hedefleriyle sizlere paylaşıyorum. Özellikle dün paylaştım XCN'de bir anda ortalık karıştı dostlar. X hatta onu görsellerden de gösterebiliriz.
Tekrar bizim Discord sayfasına gelelim. Bakın burada XCN paylaştım. XCN'yi paylaştığımda saat 3'ü 10 geçiyor dostlar. Çift 0 12.881 direncini kırdı. Trend bölgesi ve genelde yükselişlerini buradaki gibi tek iğneyle yaptığını dile getirdim beni takip edenlere. Hedefin çift 0 18 422 olduğunu, bu destekte 12.800'lü bir stop çekerek bu hedefi kovalamanız gerektiğini anlattım sizlere ve bugün dostlarım tek bir iğneyle, benim söylediğim gibi tek bir iğneyle hedefini buldu. 14.792'ye tek bir iğne. Bir tane iğneyle XCN hareketini tamamlamış oldu. Bizi takip edip bizimle birlikte hareket eden dostlarım XCN'nin bu hareketinde sadece bir mumda parasını kazandı ve bu mum, öyle göstereyim, tek bir 4 saatlik mumda geldi. O da benim paylaştığım mum. Kalktı 14.792'ye vurdu. Bize paramızı kazandırdı ve daha sonrasında olay bitti. Yani sadece şurada birkaç saat içerisinde verdiğimiz teknik analizde ortalama %14.85 gibi bir gelir elde edildi. Bunu vadeli de değerlendiren arkadaşlarım da vadeli tarafta çok ciddi derecede para kazanmış durumda. Tebrik ediyorum herkesi. Katıl üyesi olup ayrıcalıklarından yararlanmak isteyen herkesi bekleriz. Discord'da ne var diye soranlar olmuş. Discord'da çok şey var. Genel duyurular var. Yine aynı şekilde dünya haberleri var. Dün Çin haberi düştüğü gibi Çin'in haberini paylaştım bütün piyasayla. Bunu size de paylaşayım. Hatta Çin'den gelecek likit hamlesi kriptoları tüm zamanların zirvesine taşıyabilir diye bir başlık attılar. Çünkü Çin Merkez Bankası'nın Eylül'de başlatabileceği teşvik politikalarının sonrasında tüm riskli varlıklarda çok ciddi bir yükseliş beklentisi içerisine girmiş durumdalar. Yani altcoin rallisini yine Çin'in başlatmasını bekliyor aslında market yapıcı veyahut da haber kaynakları. O yüzden Çin'le ilgili haberler zaten önemliyken daha da önemli bir hale gelmiş durumda. Ben bunun çok olası olduğunu düşünmediğimi, tamam Çin'in M2 arzında çok büyük yeri olduğunu ve sürekli burayı pompaladığını söyleyenlerden biriyim. Ama Çin'in bu teşvik paketinin en iyi ihtimalle burada yazıldığı gibi Eylül'den sonra yansıyacağını düşünüyorum. Çünkü bu haberde Eylül ayında Çin teşviklerle altcoin rallisi başlatacak diye bir başlık atılmış ve bunu Cointelegraph'ta atmışlar. Yani bu Cointelegraph için çok çarpıcı bir başlık. Yani sen bu sitede bunu paylaşman çok saçma ya. Eylül ayında Çin'den gelecek tek bir ekonomik teşvikte altcoin rallisi beklediklerini duyurmuşlar. Bana biraz saçma geldi haberi okuduğumda. Uzun vadede belki de Eylül'ün son haftası veyahut da Eylül bittikten sonra bu likitte muhakkak riskli varlıklara da gelecektir. Ama Çin teşviği açıklar açıklamaz Eylül'de tak diye herkesin riskli varlıkları satın alıp altcoin rallisi başlatacağını ben düşünmüyorum. Onu söyleyeyim. Burada Amerika ile ilgili de bilgiler verilmiş ama bunları zaten ben sizlere vermiştim. Tekrar tekrar vermeme gerek yok diye düşünüyorum.
Evet, bugünlük benden bu kadar. Güzel bir yayın oldu. Güzel bir video oldu. Kısa da bir video oldu. Umarım faydalı olmuştur. Gönülden seviliyorsunuz. Bunu unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hala da kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere ki akşam zaten canlı yayınımız var. 20.00'da beraberiz arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın.